EmbryoGlue, yani hastalarımızın bildiği üzere embriyo yapıştırıcısı nedir? EmbryoGlue sadece embriyo transferinde kullanılmak üzere çıkartılmış bir solüsyondur. Peki rutinde embriyo glue'yu kullanmadığımız hastalarımız gebe kalmıyor mu? Hayır, öyle bir şey yok tabii ki. Embriyo glue'nun içerisinde hyaluronik asit miktarı çok yüksek oranında, hyaluronan dediğimiz bağlar çok yüksek miktarda yoğun bir solüsyon. Rutinde ne yapıyoruz biz? Embriyolarımızı kültüre ettiğimiz sıvıların içerisinde embriyomuzu transfer ediyoruz. Ve bunların içerisindeki hyaluronan miktarı çok az. Ve ne yapıyoruz? Biz öncesinde mutlaka transferden önce hastamızla konuşuyoruz. Ondan sonra aldığımızda hastamız hazırlanırken embriyomuzu ya da embriyolarımızı biz embriyo glue'nun içerisine alıyoruz ve bekliyoruz. Neden bekliyoruz? İçerisindeki bağların gidip embriyonun etrafına yapışmasını sağlamak için bekliyoruz. O bağlar embriyonun etrafına yapışıyor. İki kolu olan bir bağ hyaluronan, bir kolu tamamen embriyonun etrafını sarıyor. Ve biz transfer yaptıktan sonra ve burada embriyo glue'nun içerisinde transferimizi yapıyoruz. Birlikte incecik bir plastik borunun içerisinde getiriyoruz ve doktorumuza teslim ediyoruz. Embriyo glue ile transferi yaptıktan sonra içeride embriyoya bağlanan o bağların bir kolu embriyoda, diğer kolu ise endometriuma, yani rahim içerisindeki zara yapışıyor. Ve böylece ne oluyor? Embriyo rahim içi zarına çok yaklaşmış oluyor. Ve embriyonun biz ne yapıyoruz? Tutunma ihtimalini böyle artırmış oluyoruz. Yeni bir solüsyon mu? Hayır değil. Bundan önce 10 yıl öncesinde çıkartılmış bir solüsyondu. İlk kullanmaya başladık. Mucizevi olarak düşünmüştük. Uzunca bir süre kullandıktan sonra kendi verilerimizle biz fayda görmedik diye değerlendirdik ve bırakmıştık. Fakat kısa bir süre önce çok güzel bir literatür yayınlandı ve burada birçok hasta birleştirildi. 14.000 hastayı değerlendirdiklerinde gösterildi ki embriyo glue evet gerçekten canlı doğum oranlarını artırıyor, düşük oranlarını azaltıyor. Biz bu yayını gördükten sonra tekrar kullanmaya başladık. Çünkü sizin hasta sayınız az olabilir ama binlere geçtiğiniz zaman 14.000 çok büyük bir vaka, çok büyük bir seri. Böyle olduğunda sonuçta bunun doğruluğunu, başarısını kanıtlayabiliyorsunuz. O nedenle tekrar kullanmaya ve hastalarımıza biz embriyo glue'yu önermeye başladık. Hangi hastalarda kullanıyoruz? Hyaluronan rahim içerisinde de özellikle implantasyon zamanında bulunduğu için, yani embriyonu tutunma döneminde çok fazla oranda bulunduğu için, doğalda da bulunduğu için hiçbir şekilde biz zarar vermemiş oluyoruz embriyoya, hastamıza. O nedenle her hastaya önerilebilir. Ama özellikle tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları olan hastalarda, donmuş çözülmüş embriyo transferlerinde, embriyo kalitesinde problem düşündüğümüz orta kalitede embriyosu olan hastalarda, ileri yaş hastalarımızda, yani bizim deyimizle zor diyeceğimiz hastalarımızda mutlaka ve mutlaka kullanmalarını öneriyoruz.